Ya burada var kanka, gel. Burada var.
Bomba geldi.
Ben size doğru.
Kötü durumdayız. Canım az.
C4 atayım.
Ya gitme abi.
Tarayan Allah razı olsun.
Harikasınız be.
Ben.
Kim o
Geldim kanka.
Abi ikinizde de M249 ne yaptınız amına koyayım?
taradıysa var ya.
<laughs>
<laughs>
Nereye girdiğini
Al, al 6x attım İbo.
Altın var kanki.
ne?
Adamlar mal oldu.
Ben alırım boşta.
Al.
Ana.
Bak şuradan sollu aşağıya biri atladı.
Mavi de.
Arkamızda.
Bak. Mavideki.
Öldü o.
Bak.
Turuncu tarafı. Abi. Gel.
İbo solun gelecek.
Kaldır sen. Kaldır sen.
Geliyor. Geldi. Yapma be. Helal.
Arkalıyorum onları.
Reload'da kalmış.
Helal. Alan geliyor. Alan geliyor.
Kaldır. Sen birini kaldır, ben birini.
Reload'da kalmış ya. Reload'da kalmasaydım daha alıyordum ya.
İki kişiyi bitirdik. Tepede iki kişi var.
Sık sık sen arkanda başında olursan.
Gelen var. Geldi adam.
Geldi valla.
Benim
Anladın mı? Hani sağdan geçerse Eren sen sağlı geçsene kanka. Benim öldüğüm tarafa geçsene.
Bileyim, tamam.
Bak şu taraf var ya, o tarafa geç. Ancak aşağıdan arkalarlarsa sizi.
Adam benim yanımda.
Ya bu beni duvar arkası mı görüyor bu pezevenk?
Benim yanımda adam var. Evet.
Aha.
İşte bu.
Helal.
İşte bu.
Helal ki. <clears throat>
Başka bir şeye gerek yok.
Bravo.
Last job man
Oğlum
Onlar
GG.
bugün kaçıncı gün lan bu?
He?
seni beklemiyorlardı kanka.
Kaçıncı gün bu?
Bugün
Hadi be, yedi iki tane de.
Çok iyi, çok iyi. <chuckles> Çok iyi.
Ben bana
<chuckles>
Çok iyi be oğlum.
ya seni bitirdiler ya.
Araba geliyor. Bitirsin.
Olsun kanka.
Araba geliyor size. Ha yok, sismiş.
ben oyunda. Evet, çekilmeyle.
Ben bir lavaboya gideyim geleyim.